3, 2, 1, let it rip. Here we go, it's a new wave. This is Beyblade. Pure heart, strong mind, they will never fade. The one, the one and only Beyblade. Spin, spin, spinning on the top. Spin, spin, spin till you drop. It's the future, invaders, new generation of bladers. We stronger and faster. Combine our bays and be the master. Spin, spin, spinning on the top. Spin, spin, spin till you drop. Strategize a plan, knock you off balance, dominate, obliterate the next challenge. I'm undefeated, you better bring that. When the battle's won, you're gonna want a rematch. The one, the one and only Beyblade.
Yeni Battle Bladers turnuvası finaline hepiniz hoş geldiniz. Turnuvada ardı ardına çekişmeli maçlar izledik. Hoşunuza gitse de gitmese de son büyük maç bu. Her şey bugün belli olacak. Dünyanın en güçlü Beyblade'çisi unvanını kim kazanacak? Kira Hayama mı? Yoksa Zero Kurogane mi? Bu önemli maçın başlamasına çok az kaldı.
Olamaz. Zero ne yapıyor? Eğer vaktinde gelmezse maçı kaçıracak.
Hey, Zero daha gelmedi mi?
Maç başlamak üzere.
Henüz gelmedi.
Gecikirse kesin diskalifiye olur.
Ben onu aramaya gidiyorum arkadaşlar.
Ah, bu o mu? Ha? Zero!
Sizi beklettiğim için çok özür dilerim arkadaşlar.
Ve işte Beyblade'çilerimiz geliyor.
<laughs> Sonunda vakit geldi. Beyblade tarihi az sonra değişecek. Bundan böyle Beyblade dünyası aynı olmayacak. Bu dünyayı artık WBBA değil DNAA kontrol ediyor olacak. Bu nedenle de tüm bu insanlara ne kadar güçlü olduğumu göstermem çok önemli. Öyle inanılmaz bir güç ki bu. Hepsi önümde korkudan titreyerek benim isteklerimi yapacak.
Ben de bunu dört gözle bekliyorum Kira.
Zero.
Neyse ki vaktinde yetişti.
Kira.
Maça gelmene şaşırdım aslında Zero Kurogane. Hem de sonunun Shinobu Hiryuin'le aynı olacağını bilmene rağmen gelmene.
Shinobu özel hamleni görmemi sağlamak için kendini feda etti. İşte gerçek dostlar böyledir. Artık Shinobu'yu hayal kırıklığına uğratamam. Bugün seni yeneceğim. Bu maçta yaptığımız şeyin anlamsız olmadığını sana kanıtlayacağım. Ve bugün bu iş burada bitecek. Anlaşıldı mı?
Şuna bakın hele. Zero'nun aklı başına gelmiş. Dün gece ona bir şey mi oldu acaba?
Öyle görünüyor ki boşuna endişe etmiş.
Zero gayet iyi görünüyor.
Haklısın. Daha sakin ve kendinden emin olduğu kesin.
Maçı kazan Zero.
Kira'ya dersini ver Zero.
Başarabilirsin. Sonuna kadar arkandayız dostum.
Beyblade'çiler birbirlerini süzerken ortaya çıkan gerginliği siz de görüyorsunuzdur. İşte final maçı başlıyor.
Kendine gel, bizi hemen çıkart buradan.
Bizi böyle bir yere hapsetmek çok hainsin.
Beni dinle. Kapıları hemen aç Mersi.
Sizlerden özür dilerim Garcialılar. Ancak Kira maç bitene kadar sizleri burada tutmamı söyledi.
Ne dedin sen? Seni kimin tamir ettiğini unuttun mu bilgisayar?
Lütfen sakin olunuz. Şimdi hep birlikte DNA'nın genç lideri için tezahürat yapmaya ne dersiniz?
Lider mi dedin sen?
Ne yapacağız abi?
Bilmiyorum. Bu inanılmaz bir durum.
Bu maç sadece benim maçım değil. Shinobu'nun ve diğerlerinin de. Ben de bu maçı herkes için kazanacağım.
Kazanma isteğin kalbinin derinlerinden geliyorsa zihnini boşaltmalı ve önündeki maça odaklanmalısın dostum.
Zihnini boşaltmalısın mı dedin?
Aynen öyle. Kendine, şu ana kadar başardıklarına ve Ferit'e güven, tamam mı?
Beyblade'e kalbinin derinliklerinden saf bir sevgiyle bağlıysan yol sana açılacaktır, değil mi? Sana güveniyorum Ferit.
<laughs> Sevgi ve Beyblade ruhu gibi basit şeylerin maçı kazanmana yardım edebileceğini düşünecek kadar kafam mı karıştı yoksa?
Ne?
Peki o zaman ben de seni, Beyblade'ini ve bu saçma fikirlerini yerle bir edip gerçeği anlamanı sağlayacağım dostum. Beyblade'de güç her şey demektir. Bunu dünyadaki tüm Beyblade'çilere şu an itibariyle öğreteceğim.
Ah! Hadi o zaman Kira. 3,
2, 1, haydi fırla!
Pekala, yüzyılın maçı sonunda başladı. İlk hamle kimden gelecek acaba?
Bastır Ferit!
Peki, o zaman artık gösteriye başlasak mı? Behemoth!
Ah! Ah! Gerçekten de inanılmaz güçlüymüş.
Bu daha hiçbir şey. Yeni başlıyorum dostum.
Aa!
<laughs> Sakın dinlenmesine bile fırsat tanıma Behemoth.
Aa, Frit!
Vay canına! Behemoth tüm gücünü hemen kullandı. Fritz ardı ardına gelen megatonluk saldırılara maruz kalıyor. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Zero, Kurogane'nin yapabileceği bir şey kaldı mı?
Aa, durum kötü.
Zero!
Çok kötü. Eğer böyle devam ederse...
Bir şeyler yap Zero.
Dayan. Biraz çaba sarf et Zero.
Ne oldu? Neden karşı saldırıya geçmedin? Bu şekilde seyirciyi tatmin edemezsin dostum.
Aa, çok fena. Ama bu şekilde yenilmeyeceğim. Eğer pes edersem her şey biter. Ama devam eder ve sonuna kadar pes etmezsem bir çıkar yol bulacağımdan eminim. Pekala Frit!
Ha, işte şimdi oldu dostum. Ha?
Olamaz. Bu Shinobu'nun hızlı fişek atışı.
Evet, Golum'la karşılaşırken Shinobu Veren'le yaptığı antrenmanlardan öğrendiklerini kullanmıştı.
Pekala, hadi bastır. Daha hızlı Frit.
İşte başladı.
Zero'nun tekniği. Evet. Behemoth'u hemen yukarı doğru çek.
Hızlı koş. Daha hızlı. Frit daha hızlı.
Oo.
Şimdi de Zero hamle yapıyor. Frit'in tekniği Behemoth'u yukarı doğru çekiyor. Şuna bakın.
Hadi özel hamle. Yanan vuruş.
İşte budur.
Ne darbeydi. Ama bakın.
Ha?
Ve kurtuldu. Frit'in özel hamlesi tam yerini buldu. Ama Behemoth dönüş izindeki dikenleri kullanarak kurtulmayı başardı.
Behemoth'un bunu yapabileceğini bilmiyordum.
Ben de öyle.
<laughs> Sanırım arkadaşının planını ve birlikte bulduğunuz bu özel hamleyi kullanarak işi bitirmek istedin dostum. Ama ne yazık ki bir sonuç alamadın, değil mi? Şimdi anlaman gerekiyor. Gerçek güç dünyasında dostluk ve bağ gibi kavramların hiçbir anlamı yoktur. Bunu sana söylemiştim, öyle değil mi? Bastır Behemoth!
Aa! Aa! Ferit!
Çok şaşkınsın, çok. Yapacağın her hamleyi durdurmak benim gücümdeki biri için çocuk oyuncağı ve zaman kaybı.
Aa! Ferit!
Aynen öyle. Senin bahsettiğin şu dostluk ve bağlılık benim karşımdayken hiçbir işe yaramaz. Hayal görmeyi bırak. Sen ve WBBA eski kafalısınız.
Ferit!
Gücü olmayan insanlar istedikleri kadar hayal görebiliyor. Ama bu hayal gerçekleşemez. Dünyayı asıl yöneten şey güçtür. Saf güç. Ve seni zirveye taşıyacak olan tek şey de mutlak güç.
Ne?
Beyblade dünyasının şu anda ihtiyacı olan şey senin ve WBBA'in sürekli bahsettiği dostluk ya da Beyblade'çi ruhu falan değil. Bu dünyanın her şeyi ve herkesi kontrol edebilecek kadar büyük bir güce ihtiyacı var. İnsanların diz çöküp itaat edebilecekleri şey güçlü liderliktir. Gücü olmayanlar beni izleyecek. Ben herkesi aşan gücümle Beyblade dünyasını yönetecek ve her şeyi kontrol edeceğim. Beni duydun mu? Evet! Yeni Beyblade çağının hukuk kurallarını ben belirleyeceğim. Bunu sakın unutma.
Onu izlememizi mi istiyor?
Hukuk kuralı da neymiş?
Ona bu hakkı kim verdi ki?
Gücünü dünyadaki Beyblade'çileri kendini desteklemeye zorlamak için kullanacak.
Hayır, olamaz.
Hey, ne oldu dostum? Madem hoşuna gitmedi, karşı saldırıya geç. <laughs> Sonunda sınıra dayandın Zero. Bundan böyle tüm Beyblade dünyasını ben kontrol edeceğim.
Buna inanabiliyor musunuz? Kira Hayama Beyblade dünyasını yöneteceğini söyleyerek çok cesur bir açıklama yapıyor. Bu Behemoth'un inanılmaz gücünü kullanarak her şeyi ele geçireceği anlamına mı geliyor acaba?
Olamaz.
Böyle bir şey olmasına izin veremeyiz.
Maçın gidişatı değişse iyi olur. Kendine gel artık Zero. Ha? Ve kazan şu maçı. Onun gibi birine yenilemezsin.
Biliyorum Maru. Merak etme. Yenilmeyeceğim. Hayır. Ona yenilmek gibi bir lüksüm yok. Kira! Bu gerçek bir Beyblade maçı değil, tamam mı? Gerçek Beyblade maçı iki Beyblade'çinin arasındaki bağı güçlendiren Beyblade'çi ruhlarının bir mücadelesidir. Beyblade maçı rakibi incitmek ya da diğerlerinin seni desteklemesini sağlamak için kullanılmaz. Ben eğlenmek ve çekişmeli maçlar yapmak istediğim için Beyblade'i seçtim. Ama bir başkasının kontrolünde olacaksam bunu yapmazdım. İşte bu yüzden seni yenmek için elimden geleni yapacağım.
Böyle çocuksu düşüncelerle dünyayı bir araya getiremezsin. Bu işe yaramayacaktır. Ayrıca beni nasıl yenmeyi planlıyorsun ki? Benim gücümle mücadele edecek kadar gücün kalmadı. Yani bunun anlamı nedir ha? Bu heyecan verici gösteri yakında son bulacak demek. O zaman final herkesin beğenisini kazanacak kadar büyük olsun. Behemoth!
Ferit!
Yenilgin diğerlerine de ders olacak. Böylece bana karşı çıkarlarsa başlarına ne geleceğini iyi bilecekler.
No!
Hadi bakalım.
Zero!
Mahvet onu! Özel hamle! Gladyatör yıkımı!
No!
Ha, hayır.
Zero.
Ha? Şene bu.
Sakın pes edeyim deme Zero.
Aa! Ferit!
Ne olamaz.
Evet, hala dönüyor.
Onların desteği olduğu sürece asla yenilmem. Hadi bakalım Kira. Gerçek mücadele şimdi başlıyor.
Bu ne azim, bu ne cesaret. O kadar hasar görmesine rağmen Zero sonuna kadar mücadeleyi bırakmıyor.
Tabii ki bırakmayacak.
Bu herhangi bir maçta Zero'yu pes ettirmeye yetmez. Zero mücadeleye devam ettikçe biz de ona destek olacağız. Bizim olayımız budur.
Başarabilirsin Zero.
Evet, hadi Zero.
Zero'yu istediğiniz kadar destekleyin. Bir şey fark etmeyecektir. Şimdi bu işi bitiriyorum.
Hiç sanmıyorum. Ferit! No!
Aa!
Aa!
Bu iş burada bitecek. Özel hamle. Gladyatör yıkımı.
No!
Bu kadarı bile yetti.
Zero.
Zero.
Olamaz.
Bu doğru olamaz. Zero hayır.
Henüz bir şey bitmedi. Ferit dönmeye devam ediyor. Bunu biliyorum. Bunu hissedebiliyorum.
Ha, saçmalama lütfen.
Her iki Beyblade de dönüyorsa maç bitmemiş demektir. Şimdi inanma zamanı geldi. Kendine inan, Ferit'e inan ve arkadaşların ve rakiplerinle olan bağa inan.
Kazanma isteğin kalbinin derinlerinden geliyorsa zihnini boşaltmalı ve önündeki maça odaklanmalısın dostum. Dinle Zero. Ve bunu sakın unutma. Maçın sonucunu belirleyen şey Beyblade ruhudur. Bu da her şeyden çok tereddütsüz bir şekilde kazanmayı istemek demektir.
Ah, dön Ferit!
Şimdi görüyorum. İşte bu kadar Kira.
Hayır olamaz Behemos!
Beyblade maçının sonucunu asıl belirleyen şey rakiplerin Beyblade ruhudur. Beyblade ruhu tereddütsüz bir şekilde kazanmayı istemek demektir. İşte bu benim, hayır bizim Beyblade ruhumuz. Özel hamle, yanan kasırga ateşi. Hadi bastır! Ah!
Kira, hayır.
Ve burada neler oluyor böyle?
Zero.
Ha?
Ve kazanan Fritz, yeni Battle Bladers turnuvasının birincisi Zero Kurogane.
Zero! Zero!
Zero!
Başardım. Başardım. Başardım arkadaşlar. <laughs> Evet.
Harikasın Zero. Aferin sana. Müthiştin Zero.
Gerçekten başardı. İnanılmaz.
Shinobu. Daha iyi misin?
Başardın Zero.
Evet. Başardın Zero.
Hepinize teşekkür ederim. Ve sana da. Dayandığın için teşekkür ederim. Hem de bu önemli maçın sonuna kadar dönmeyi başardın. Firit'im benim.
Harika. Gerçekten harikaydın Zero. Böyle çekişmeli bir maç izlemek beni gerçekten heyecanlandırdı.
Hadi gidelim.
Ha? Sakyo.
Bekle de gör Zero. Bir dahaki görüşmemizde seni yeneceğim.
Buna inanamıyorum. Ona nasıl yenilebilirim?
Sakin ol. Olamaz. Ah, şu Kira yok mu? Ortalığı karıştırdı.
Evet, bizimle de öyle ters konuştuktan sonra hem de.
Beyblade dünyasını kontrol etme planlarımız şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi ha?
Bugün yenilmiş olabilir ama...
Zero inanılmaz bir maç çıkardı.
Evet, gerçekten Beyblade'in yeni çağının başlangıcı olmaya yaraşır türden bir maç çıkardı.
Ya evet. Ama bizim için bu kadarı yeterli olmamalı elbette.
Çok rahatladım. Bir an için gerçekten çok endişelenmiştim.
Kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız başaramazdım.
Zero.
Kazandım Shinobu.
Evet, kazandın.
Tebrik ederim Zero. Oradaki bütün Beyblade'çilere de teşekkür ederim. Sizler sayesinde yeni Battle Bladers turnuvası çok başarılı oldu. Ardı ardına çekişmeli maçlar izledikten sonra artık yeni Beyblade çağının bugün başladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bunu sizlerin Beyblade'çi ruhuna borçluyuz.
Evet müdürüm.
Fakat gevşemeyin. Ne var ki bu iş burada bitmemeli. Hedefimiz tüm dünya. Çok yakında bir dünya turnuvası düzenleyebilmek için daha çok çalışmaya devam edelim dostlarım.
Dünya turnuvası mı?
Müthiş bir şey.
Dünya turnuvası ha? İşte bu büyük Kaito Nobara için uygun bir sahne. Zamanı gelmişti.
Sen öyle san. En büyük Beyblade'çi ben olacağım, tamam mı?
Dünya turnuvası ha.
Bir sonraki turnuvada finali birlikte oynayalım. Ve tüm dünyaya Beyblade ruhunu görebilecekleri bir maç izletelim, tamam mı?
Anlaştık.
Kira!
Ha?
Kira, benimle bir ara yine maç yaparsın değil mi? Bekleyeceğim.
Beni mi bekleyeceksin?
Evet. Rakibin fazlası olmaz derler. Sence de doğru değil mi? Ha?
Bir kere yendin diye kendini bir şey sanma.
Bunların derdi ne böyle? Hem de Zero onlarla bir beyefendi gibi konuştuktan sonra.
Neyse, hiç sorun değil. Bence Kira sonunda olayı daha iyi anladı.
Sen gerçekten fazla iyisin.
Evet ama elimde değil işte. Hadi tüm dünya için antrenmana başlayalım.